Hoş bulduk. Nasılsınız Sayın Rektörüm?
İyi, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ha.
Öğrencimiz Sayın Valim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Gel. Fotoğraf çektirelim.
Şöyle.
Evet rektörüm.
Öğretim üyelerimiz, hoparlörler, öğrencilerimiz tabii.
Logoya karar verdiniz mi?
Logoya karar verdik efendim. Şöyle astık kanatta. Bu bizim, evet, bu sekizlerde yaptırdık ama bundan sonra kendi ürünümüzü Malatya Turgut Özal Üniversitesi adına tüm ürünlerimizi üretmeyi planlıyoruz. Bu da projelerimiz içerisinde. Bunun e, kanseri önlediğiyle ilgili e, ta e, çok eski çağlarda, on bin sekiz yüzlü yıllardan başlayan e, yüz yaşına kadar yaşayan Hunza Türkler var. Hunza Türkler acı kayısı çekirdeği yiyip hiç kanser olmuyorlarmış efendim. Dolayısıyla e, biz de buradan yola çıkıp e, içindeki maddeyi ekstre edip şu an Türkiye'de henüz kullanımına müsaade edilmiyordu. Biz e, hem gıda takviyesi hem de e, bunun e, belki gelecekte faz bir, faz iki çalışmalarını da yapıyoruz Sağlık Bakanlığı'nda. Onların da inşallah kanser ilacı oluşuyla ilgili de çalışmalara devam etmekteyiz.
Şu kaybolan şeyin e, öğünün içerisine kabın içine bir tane nokta koysalar güzel olur.
Sergileri birlikte. Güzel, tarımsal ürünleri. Bak kayısı yağı çekiyoruz. Beraber şöyle özel.
Gün lamba şeyler.
<laughs>
Bugün de Nevale'ye düzgün.
Örnek gösteriyoruz Sayın Bakanım.
Tabii e, örnek almaya gayret edeceğiz.
Ona göre Elazığ'da, Elazığ da ona göre örnek alsın.
Yani artık, e, tabii örnek almak lazım.
İnşallah. Bu da bizim, bu da üniversitemizin ilk logosu, ilk hediyemiz size oldu.
Bu kadar meyve sebze bulman lazım.
İnşallah çok anlamlı oldu.
Sayın Bakanım.
Tarım kampüsümüzün gelişimi açısından. Patenti bizzat ben ve ekibime ait olan bir çalışmadır.
Kaç tane içeceğiz? Günde bir tane mi?
Günde iki tane içelim sabah akşam. Eğer kanser vakalarından üç tane içip şifa bulanlar oldu.
Sabah akşam.
Raporlu hepsi. Kitabımda da bunların hepsini hatta köşe yazısı yapanlar oldu. Bu konuda inşallah dertlere deva, şifa olur.
Al.
Sizlerin de destekleriyle yeni projelere katkı.
Ra- Rabbim kimseye hastalık vermesin.
Amin, amin. Koruyucu efendim, koruyucu.
Evet, şifa.
İçli köfte salça. Yukarıda yediklerini dinlerken yiyesin, buraya geliyor.
Vaktimiz kısıtlı diye efendim. Yüksek okulumuz ilçelerde, ilçelerde olması vesilesiyle ürünlerimizin hepsi köyden geliyor. Evet. Çok anlamlı oldu. Tarım anlamında ziraat fakültelerimizle, bölümlerimizle biz sizleri görmekten şeref duyduk. Ee, kuruluş aşamasında yeni binalarımızla, yeni yerleşimlerimizle de hizmetinizde olup ve şehir üniversitesi olma misyonunu taşımayı istiyoruz. Evet, dünya kayısı sektöründe <coughs> son gelişmeler ve kayısı konusunda tahmin ediyorum ki sivil toplum kuruluşlarımızla olan toplantınızda sizlere hem kükürtleme problemiyle ilgili hem de kurutma ve depoculukla ilgili bir takım sorunlar sizlere gelmiştir. Bu anlamda bana da gerek çalışma konularımda gerekse Ankara'da bulunuş sürecimde zaman zaman arayıp sayın milletvekillerimizin de arayıp bu konuda desteklerini istediklerini biliyorum. Biz de bilimsel anlamda onların bizi yönlendirmesiyle biz de üzerimize düşünen bilim insanları olarak katkıyı sunmak için canla başla çalıştık. Bundan sonraki yapacağımız gerek hem yöneticilik sürecinde hem de akademik süreçte kayısının ana vatanının geliş süreci ve bundan e, eskiden hani bilinen Orta Asya'dan geliyor şeklinde görüyoruz ve burada da coğrafi dağılımını görüyoruz. Evet, ülkeler arasında en çok Türkiye'yi görüyoruz. Dünya kayısı üretiminde Türkiye'de ciddi anlamda bakın yaklaşık yedi yüz otuz binle en öndeyiz. Yine dünya kuru kayısı üretiminde de Özbekistan'ın, Bayram Hocam nerede? Bayram Hocam sen de burada ol. Özbekistan'ın da ciddi tehdit oluşturduğunu görüyoruz. Evet, Türkiye kuru kayısı üretimi ve ihracatında tabii ki
Ne dedik son beş.
şöyle burada on beş
Bin ton. Sayın Bakanım, dünya kuru kayısı üretimi ile ilgili herhangi bir istatistik bilgi yayınlanmamaktadır. Hmm. Sadece bu bilgi iki bin dokuz yılına aittir. Ama son yıllarda on yıl içerisinde Özbekistan çok ciddi anlamda yaş ve kuru kayısı üretimini artırdığını biliyoruz biz.
evet. Yine kuru kayısı üretimi ve ihracatında görünen o ki üç yüz yetmiş dört bin tutarla gün geçtikçe kuru kayısının özellikle ihracatının azaldığını görmekteyiz. Bu konuda da ciddi belki önlemler almamız gerekiyor. Yine gün geçtikçe de yaş kayısının arttığını, ihracatının arttığını görmekteyiz. Hem iyi yönleri var hem belki uzun vadede dezavantajlı oluşturabilecek süreçler olabilir. Evet, dört milyon ton olup son on yılda üretim pek fazla değişmemekte. Dünya yaş kayısı ihracatı artarken kuru kayısı ihracatı durağanlaşmış.
Evet, Özbekistan'ın yaş kayısı üretimi dikkatlice izlenmelidir. Avrupa'nın önemli kayısı alanlarında şarka virüsü ürün kayıplarına yol açmaktadır. Bu anlamda da kayısıyla uğraşan, çalışan hocalarımızın da katkıları olacak, bir takım çözüm önerileri olacak. Pazar ve tanıtımda karşılaşılan sorunlar belki en e, çok karşılaşılan sorunlar arasındadır. Yine ilkbahar geç donlarının neden olduğu kayıplar, kuru kayısı ihracatında kükürt konusunda yaşanan sorunlar gelmiştir. Üretimde kullanılan girdi fiyatlarının yüksek olması belki e, sorunlar arasındadır. Biz bunlarla ilgili bizim işimiz bilim yapmak. Bilim anlamında da, bilimsel anlamda da araştırma yapmak. Bununla ilgili çalışmaları size takdim etmek istedik efendim. Malatya kayısı çeşitleri Hacı Haliloğlu, Kabaaşı ve yine Hasan Bey, Soğancı türlerimiz bulunmakta. Yine hocalarımızın üretmiş olduğu değişik kayısı ürünleri de var. Bunları da biz proje haline de dönüştürdük yine. Evet, yüksek şekeri var ama kalorisi düşük. Kadınlar açısından özellikle son beslenme açısından da çok önemli. Çünkü e, asit içeriği düşük. Bu sağlığa daha faydalı olduğunu gösteriyor. Yüksek tat indeksi var ve diğer kayısılarda bu oran biraz daha düşük. Kurutulmaya uygun. Yaklaşık üç buçuk kilogram kayısıdan bir kilogram kuru kayısı elde edilebiliyor. Fakat makalelere baktığımızda kayısının vatanı mesela Japonya Prunus mume diye geçer. Ama biz Malatya yöresindeki akademisyenlerin dünya genelinde yapmış olduğu çalışmalar vesilesiyle artık Malatya kayısısı, Malatya aprikot diye girince onlarca makale artık çıkmakta. Aynı zamanda diğer kayısılar altı kilograma bir kuru, bir kilogram kuru kayısı üretilmekte ve Malatya kayısı farklı bölgelere kolay adapte olmuyor. Ankara'da denedim, <laughs> yetiştiremedik. Belki başka yörelerde farklıdır. Üniversitemizde kayısı konusunda yapılmış çalışmalardan e, yine e, bir takım apoptozis dediğimiz hücreyi zorlayan markerlara baktık, parametrelere baktık. Kanserde artan ve ilginç bir çalışmadır e, ekranda gördüğünüz çalışma. Radyoterapi uygulanan deney hayvanlarına kanser oluşturduk ve kayısıyı yedirdik ve dedik ki genetik olarak acaba seviyeler ne oluyor? Genetik olarak da efendim ciddi anlamda koruyucu etkisi var ve bunu bu çalışmayı daha da ileri götürdük. Acaba kükürtlü kayısı mı yoksa şurada gördüğünüz kükürtlü kayısı mı yoksa organik veya gün kurusu kayısı mı diye gün kurusuyla yaptık çalışmayı. Gün kurusuyla ikisi arasında antioksidan dediğimiz vücuda faydalı moleküller açısından çok ciddi hani çok ciddi bir fark olmamakla birlikte kükürtlü kayısının da sağlığa faydalarıyla ilgili çok ciddi çalışmalar sonuçlarımız çıktı ve bunlar yayınlandı.
Food and Toxicology dergisi impact faktörü yüksek bir dergidir. üç buçuk beşlere yakındır. Orada yayınlandı. Uluslararası makale oldu. Artık dünya hem kükürtlü kayısının e, oransal olarak da iki bin, üç bin, dört bin, beş bin P P M'lerde de Önder burada benim e, doktor asistanım. Ona da tez yaptık. E, Önder Otlu arkadaşım. Onun sonuçlarını da az sonra sizinle paylaşacağım ve kısa keseceğim. <laughs> Yine iki kayısıyı da yine uluslararası makalelerde değerlendirerek baktığımızda ciddi anlamda hem sun-dried dediğimiz bu ve e, sülfür fumigated dediğimiz kükürtlü kayısıyı ikisini de tüm yedirdiğimiz oranlarda karşılaştırdık ve kükürt antioksidan bir madde. Bizim glutatyon dediğimiz antioksidan maddenin içerisinde de moleküllerin içerisinde de bulunmakta. Kanser ve bütün hastalıkların en büyük sebebi de aslında bu tür moleküllerin eksikliğinden kaynaklanmakta. İşte bu yüzden bu tür molekülleri e, artırılması yönünde faydası olduğunu gözlemliyoruz. Yine kayısı konusunda yapılmış çalışmalar içerisinde farklı miktarda kükürt içeren ve gün kurusu kayısıyla beslenen yine ratların serum ve karaciğer oksidatif stres düzeylerine baktık efendim. Burada da yine e, gördüğünüz üzere gün kurusu kayısıyla dört bin P P M verilen kayısının total, anti, e, total oksidatif stres dediğimiz, yani stres var mı, molekülleri zararlı etkiliyor muyu araştırdık. Bunlar da makale olarak uluslararası yayınlandı. dört bin P P M'de de olumlu etkilerinin olduğu, yani hiçbir değişiklik olmadığı hatta ve yine gittiğimizde dört bin P P M'de kükürtlü kayısıyla, kükürtlü kayısıyla yaptığımız çalışma ayrı, gün kurusuyla da sonuçların aynı olduğunu gözlemledik. Yine farklı konsantrasyonlarda benzer şekilde hem kükürtlünün dört bin hem de gün kurusu arasındaki farka baktığımızda antioksidan seviye açısından da hiçbir e, fark olmadığını, ciddi anlamda da koruyuculuğu olduğunu da gözlemledik. Bunu biz Dünya Sağlık Örgütü'nden, Etik Kurulu'ndan hocalara da ilettim ben. Hem de Food and e, F D A'ye de bizim Türkiye'den temsilci olan beslenme diyetetikteki hocalarımla da konuştum Ankara'dayken. Onlar da bize artık pozitif katkı sunacaklarını, artık inandıklarını bu konuda e, iki bin P P M'in üzerindeki ihracat e, içerisinde e, artık bir esneme olması gerektiği konusunda size destek vereceğiz dediler efendim. İnşallah gelecekte bunların e, artık konuşulmuyor olacağı bir dünya istiyoruz. Yine e, kayısı konusunda karaciğerlerine de baktığımızda hasar var mı yok mu diye baktığımızda da e, belki hani e, e, sağlık açısından da baktığımızda ciddi anlamda koruyuculuğu olduğunu da gördük. Karaciğer hasarı açısından da herhangi bir zararı olmadığını gördük. Bir diğer e, benzer çalışma, yine bir yüksek lisans tezi vermiştim. Burada şurada gördüğünüz üzüm, bu üzüm Arap üzümü. Arap üzümünde şurada gördüğünüz resveratrol içeriği, bunu Fransızlar hani başka ürünlere dönüştürerek sağlığa faydalı diye anlatırken biz kendi öz kaynağımız olan köhnü üzümü diğer pekmezlerle de karşılaştırdık. Dedik ki içerisindeki antioksidan madde acaba sağlığa ne kadar faydalı ve bunun dönüşümü nasıldır diye araştırdığımızda da ciddi faydalı etkileri çıktı. Bu da makale olarak yayınlandı. Özellikle kolon kanserine verdik. Pekmezle, pekmezli yem yedirdik. Onda da çok ciddi katkılar olduğunu gözlemledik. Bunları benzer şekilde faz bir, faz iki çalışmalarıyla da ekstrakt haline gelip gelecekte katkıya dönüştürebiliriz. Evet, yine projelerimize bakacak olursak kısaca işte e, ıslah projesi, yeni geliştirilen kayısı çeşitleri hocamın var. Burada devreye girsin.
Sayın Bakanım, izin verirseniz bu iki kayısı üniversitemizde geliştirildi. Amacımız kayısının hasat dönemini uzatmaya çalışıyoruz. Şu anda Malatya'da kayısının dalından koparma süresini dört aya çıkarttık. Amacımız altı aya çıkartmak. Tescilli çeşitlerimizdir Dilbay ve Eylül. Bu çeşitlerin ıslah edilme sürecinde yakından tanıdığımız meslektaşımız Cemal Çetin abimizin de bize katkısı olmuştu. Bunu arz etmek istedim.
Evet, bunlar meşhurdur ürünler. Böyle ara ara da size de takdim edeceğiz efendim. Yine devam eden projelerimiz Hüseyin Hocam, yine Ziraat Fakültesi, de, neredesin Hüseyin Hocam burada? Dekanı olarak yine kendisi bu konuda kurutma şekillerinin kalite parametreleri üzerine etkileriyle ilgili çalışmaları var. Belki bir iki kelime söyleyebilir de. Kayısıda soğuk stresi, stres zararının herhalde en çok bizim ihracattaki zayıflamamızın belki de geliştirmemizin en önemli sebeplerinden birini araştırıp bunu da Tarsim'le projelendirmiş. Şu an ne durumda hocam?
İlk yıl sonuçlarını aldık. İkinci yıl sonuçlarını da önümüzdeki yıl devam ediyoruz.
Evet. Yani projeler. Yine kayısıda zararlı erik kornişi için biyolojik mücadele etmeli. Bu da bir başka projemiz. Yine kayısı bahçelerinde kullanılan tarım ilaçlarının ekosistemde bulunan faydalılara karşı yan etkilerinin araştırılması. Malatya ilinde kayısı sürgün ve dallarında görülen ani kurumalar üzerine araştırmalar. Kayısı araştırma ve üründeki neler yapacağız? Çalışma ve projelerimiz. Bir kayısı dokümantasyon birimi, yani araştırma ve ürün geliştirme merkezi kurmayı planlamaktayız. Kayısı müzesi, yine kayısıdan tüketici odaklı yeni ürünlerin geliştirilmesi. Bu az önce gördüğünüz ürünün kay, kayısı gibi benzer ürünlerin yani tüm bu tür ürünlerin resveratrol buradan üretebilelim biz. Başka yerlerden satın almayalım. Yine bunun gibi ürünleri oluşturacağımız bir merkez planlamaktayız efendim. Yine milli ve yerli tohumların ıslahı ve yaygınlaştırılması projesi. Bu çok önemli proje. Takdir edersiniz ki Yerel tohumların ıslahı, tanıtılması ve yaygınlaştırılması konusunda çalışmalar yapılmakta. Fakat ülkemizin şu an yaşamış olduğu birçok hastalığın, belki de birçok ülkenin yaşamış olduğu genetiği değiştirilmiş organizmalar diye geçen, artık tohumlarımızı kendimiz üretelim ve milli ve yerli tohum üretelim. Bu anlamda da yerel tohumlar, işte birçok top, topraklarda yetişen yerel tohumları artık kuraklık, sel, don gibi pek çok doğa olayına karşı ayakta kalabilen tohumları değerlendirelim istiyoruz. Yine bulundukları bölgenin ekolojisine de en iyi gö- uyum gösteren yerli genotipler genetik kaynaklı önem taşımakta. Talebimiz son üç slaytım efendim. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Tarımsal Araştırmalar Politikalar Genel Müdürlüğü'ne sunulacak projemizin desteklenmesi ve ortak çalışmaların yapılması. Bu konuda D A P'la da görüşüp yine benzer şekilde yine hızlıca geçiyorum. Kayısı Anaç Islah Programı yine Tarım Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar Politikalar Genel Müdürlüğü'nün proje destekleriyle kayısı ve erik türleri arasında gen transferi, klonal çoğaltılabilen bodur ve yarı bodur anaçların ıslahı. Yine Ziraat Fakültesi Araştırma ve Uygulama Çiftliği planımız var. Bunda da ilimiz Akçadağ ilçesi Karapınar mevkiinde bulunan Malatya Kayısı Araştırma Enstitüsü'ne tahsis edilen iki bin dönüm arazinin bir bölümünün bu araştırma uygulama çiftliği olarak Malatya Turgut Özal Üniversitesi'ne tahsis edilmesi projesi. Yine organik kayısı, gün kurusu kayısı ve bunların tadı ve lezzetini kaybetmeden depolanması ve saklanabilmesi için projeler, soğuk zincir depolarının artırılması için akademik projeler yapmaktayız. Bu konuda da desteklerinizi bekliyoruz. Evet, bunlar da bizim e, görsellerimiz. E, belki az önce gösterdiğimiz projelerimiz, bundan sonraki yapılacak çalışmaları anlatmakta. Her türlü ısıya, bu tür ve Ziraat Fakültemizin etrafında özellikle şu projemizin önemi çok fazla. Bu yerine de göstereceğim şimdi. Şurada tohum bankası, organik ürünler, belki kurulabilecek fakültelerle yine Sivil Havacılık Yüksek Okulumuz var. Bunların da e, pilotaj bölümlerinin açılarak desteklenmesini istiyoruz.
Evet değerli rektörüm, ben de nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Konu Turgut Özal olunca tabii benim gelmemem söz konusu değildi. Tabii konu Turgut Özal olunca ne zaman seyretsem, ne zaman görsem duygulanıyorum. Rahmetli bana da ilk bilgisayarımı o hediye etmişti. Gerçekten çocuklarla ilgilenen, çok sevecen, insana çok yakın, kalbi çok büyük, dünyası, vizyonu çok büyük, çok farklı bir insandı. Allah rahmet eylesin. Onu görünce şimdi suikast görüntülerini de gördüm. Bir babamla yaşadıkları anekdotu anlatayım istiyorum.
Bakanlar Kurulu'na giriyorlar, toplantı yapılıyor. Hiçbir şey konuşmadık diye anlatıyor babam. Birbirimize fıkra anlattık, şey yaptık. Dışarıda gazeteciler de bekliyor, onları çağıralım bir şeyler söyleyelim demiş. Gazeteciler çağırınca Turgut Bey mikrofonu eline almış. Demiş ki biz Bakanlar Kurulu'nda arkadaşlarla görüştük. Bu yeni Genelkurmay Başkanı'yla çalışmayacağız demiş. Ondan sonra hadi gidebilirsiniz demişler, gazeteciler göndermişler. Ondan sonra babam da demiş ki ya bir askeri bir dönemdeyiz. Niye böyle söylüyorsun? O da demiş ki bakın yeni Genelkurmay Başkanı bizden daha onay almadan davetiye bastırmış, insanlara dağıtmış. Eğer emretmeyi bilmiyorsan emir alırsın. Eğer bu işi de yapıyorsan bir bayramlık bir de idamlık gömleğin olacak. Rahmetli Menderes, Özal, Recep Tayyip Erdoğan, abi bunların hepsi gerçekten hem bayramlık gömlekleri hem de idamlık gömlekleri yanında olan insanlar. Darbe gecesinde de eşini, çoluğunu, çocuğunu alıp, yanına alıp, uçağa bindirip hep beraber bir meçhule doğru uçtular o akşam. O yüzden gerçekten dışarıdan çok parlak görünen bu görevler, özellikle de ülkemizin istikrarsızlaştırmaya çalışıldığı dönemlerde ateşten gömlektir. Ülkemize hizmet etmiş olan, tabii başta e, Menderes'e, Turgut Özal'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza, onlara çok çok buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ben de akademisyen bir babanın evladıyım. Bugün siyaset hayatının içerisinde olabilirim ama yarın benim de döneceğim yer, şimdiden elime altın bileziğimi aldım, doktoram var. İleride belki de Malatya Üniversitesi'nde, Turgut Özal Üniversitesi'nde belki ders vermeye gelirim herhalde. Tabii ilim çok önemli. Yani yedi yıl ortalama eğitim seviyemiz var. Bunun on bin dolar seviyesini aştık ama bunun daha ilerisine geçmek için gerçekten eğitime ihtiyacımız var. Eğitimsiz olmuyor bu işler. Üniversitelerimizin sayısı arttı ama bir yandan da bu sayıyla beraber kaliteyi de getiriyor olmamız lazım. Buradaki de performans kriterleri çok önemli. Ben her şeye rakamlarla bakan bir insanım. İşte Social Science Index ve Science Citation Index. Buralarda eğer gerçekten yayın yapabiliyorsanız, yabancı şöyle diyor, now you are talking, işte konuşmaya başladın. O zaman konuşmaya başlarsınız. Yoksa yayın yoksa veya derleme toplama işleri yapıyorsak bu işin bir şeyi yok. Bize yakışan, gerçekten Türk milletine yakışan ilmi, fenni, muasır medeniyetler seviyesinin ötesine taşımaktır. Tarımda da tabii bizim çok büyük bir e, Challenge'ımız var diyelim yani. Çok büyük bir ev ödevimiz var. Tarımda dünyada yedi milyar insan yaşıyor. dokuz milyara çıkacak bu. Ve yüzde elli beş şehirleşme var. O da yüzde yetmiş şehirleşmeye doğru gidiyor. Bugün ürettiğimizin yüzde ellisi daha fazlasını üretmemiz lazım. Bu da üniversitenin sektörlerle olan işbirliği ve tarım sektörüyle olan işbirliği olmadan olmaz. Şimdi kaliteye tekrar döneceğim. Bizim Ziraat Fakülteleri, gelirken de e, Milli Eğitim Bakanımızla konuştum. Milli Eğitim Bakanımıza dedim ki bak bir Anadolu Lisesi'nin yanından geçiyoruz ama burası eskiden Tarım Meslek Lisesi'ymiş. Buranın tekrar açılmasını istiyoruz dedim. O da ya bu işler kolay, hemen hallederiz, bir kahve içmeye gel, haftaya hallederiz dedi. Bu da e, yeni başkanlık sisteminin işte pragmatikliği, pratikliği ve hızlı karar alma yetimizin bir göstergesi diye düşünüyorum. Tabii değerli başkanım, yani ben hep şunu görüyorum, üniversitelerimizde biraz teorik tarafta kalıyoruz, İşin pratiğinden de uzak oluyoruz. Sektör işbirlikleri az ama e, değerli rektörüm sanki Kayısı Üniversitesi'nin rektörü gibi yani. Kayısı ile ilgili her şeyi saydı bize. E, bu, burada diyecek bir şey yok. Hakikaten çok değerli çalışmalar var. Bu çalışmaları daha ileriye taşımak lazım. Bizim enstitülerimiz var. Bunlarla birlikte bir şeyler yapılabilir. Bizim enstitülerimizde de değerli çalışmalar yapıldı, yapılıyor. Bu kükürt meselesiyle ilgili hakikaten bunu ancak işte ilim, bilim, fenle yenebiliriz. Yani ve öteki türlü bundan kurtulmamıza imkan yok. Ağırlığı ihracat olan bir ürünün yurt dışı spekleri neyse biz ona uygun üretimi yapmakla mükellefiz. E, bunu yapmak için de mutlaka e, daha eğitimli çiftçilerimize, üreticilerimize ihtiyaç var. Burada daha fazla işbirliğine ihtiyacımız var. Donla ilgili e, yani benim bildiğim don makineleri var ama bahçelerin e, ölçülerini sordum. Bahçelerin ölçüleri biraz ufak. Donla ilgili makineler bir tanesi beş yüz dönüme hitap edebiliyor ve birkaç yüz bin liradan başlıyor. Aslında don bir defa vurduğunda da çok büyük hasar verdiği için e, genel anlamda baktığınız zaman feasible çıkıyor genelde böyle bir makineler yatırım yapmak ama bahçelerin bir arada olması gerekiyor orada. Onun dışında tabii neler yapılabilir üniversite bazında sizler de zaten çalışıyorsunuz. E, ben bu hafta Rusya'daydım. Rusya'da İran ve Özbekistan'ın e, kayısılarına pozitif ayrımcılık yapıldığını öğrendik. Onların gümrükleri daha az. Yani hep beraber bunlarla da mücadele ediyor olmamız lazım. Gerçekten çok prestijli, çok önemli, çok güzel ürünlerimiz var. Bu ürünleri daha ileriye taşımanın yollarını bulmamız lazım. Biz de Tarım Orman Bakanlığı olarak ileriye yönelik bir global marka altında bu prestijli ürünlerimiz, işte kayısımız, fındığımız, zeytinimiz, zeytinyağımız, bunları daha iyi bir e, paket, daha iyi bir ambalaj ve daha yüksek bir kalite standartı içerisinde e, ihracat pazarlarında, premium pazarlarda daha iyi şekilde pazarlamayı düşünüyoruz.
Tohum ıslahıyla ilgili TİGEM'le çalışabilirsiniz. Orada bir şeyimiz yok. Projelerinizi destekleriz. Kayısı anaç ıslahıyla ilgili gene projelerinizi destekleriz. Ee, yalnız tabii yani depolama ile ilgili depolama ile ilgili bir beis yok. Biz zaten lisans depoculuk A Ş olarak da kayısı depolaması ile ilgili bir yatırım yap- yapıyor olacağız TOBB'la birlikte burada. Sivil havacılık konusunda da ben pilot olduğum için her zaman pilotlukla ilgili bir şey duyunca hemen <laughs> ilk derse gelirim, tamamdır, söz.
Derse bekliyoruz efendim.
Ee, ağaç konusunda da bence şunu yapmamız lazım. Yani geleceğe farklı bir vizyonla bakmamız lazım. Gelecekte bu ağaçlardaki meyveleri toplayacak insanları bulamayacağız. Bodur ağaçlar haline bu ağaçlarımızı getirip mekanik toplamaya uygun işler yapmamız lazım. Bu zeytinde yavaş yavaş bunu yapmaya başladık. Bence kayısıda da yapmamız lazım. Çünkü gelecekte zaten bugün işçilikler yüksek. Bugün ben tarım sektöründe bakıyorum, Afganlar ve e, Suriyeliler olmasa tarım sektöründe birçok e, dalda işçilik, e, yani mevsimsel işçi bulmak, mevsimlik işçi bulmak çok kolay değil. Gelecekte bu daha da zor olacak. O yüzden mekanik toplamaya uygun bahçeler yavaş yavaş yapıyor olmamız lazım. Bu da üniversiteye benim vereceğim bir ödev olsun olacak. Ben bu, bu duygu ve düşüncelere tekrar teşekkür ediyorum. Davetiniz için teşekkür ediyorum. Yeni rektörlüğe seçilmiş olduğunuzdan dolayı sizi tekrar tebrik ediyorum. Hayırlara, uğurlara vesile olsun diyorum. İnşallah bilim alanında takımınızla birlikte, hocalarımızla birlikte, öğretim üyelerimizle birlikte e, güzel işler yaparsınız diye umuyorum, temenni ediyorum. Teşekkür ederim.